Evet sevgili seyircilerimiz, turizm fuarını açtık. Yepyeni bir sezonda AKTOB Başkanımız Sayın Kaan Kavaloğlu ile beraberiz ve her zaman gibi engin fikirlerine, düşüncelerine saygı duyuyoruz ve onun fikirleriyle biz aydınlanıyoruz. Merhaba güzel abicim.
Merhaba Aşkım.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Altıncısını düzenlediğimiz Antalya Turizm Fuarı'na siz de ekip olarak hoş geldiniz. Biliyorsunuz pandemi dönemi dahil 4 sene boyunca 2019'dan beri yaptık. Sonra pandemide 2 kere daha yapmaya fırsatımız oldu. Bu yılda altıncısını düzenliyoruz. Fuarı düzenleyen Selçuk Meral ve ekibi gerçekten çok meşakkatli bir çalışma yaptılar. Antalya Turizm Fuarı'nı dünyanın sayılı turizm fuarlarından bir tanesi haline getirdiler. Belki de resortta yolunan en büyük fuarlardan bir tanesi. Dolayısıyla 3 tane gurur fuarımız var. Antalya Turizm Fuarı, İstanbul Turizm Fuarı ve EMITT, yani Akdeniz'in en büyük turizm fuarı olan EMITT İstanbul'da yine. Bizim 3 tane uluslararası fuarımız olmuş oldu. Antalya tabii biz Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği olarak ATF'yi çok birincisinden beri destekliyoruz. Ve bu fuarın özellikle sektörümüze, özellikle resort bölgeye çok ciddi büyük bir katkısı olduğunu görüyoruz. Ama bugün baktığımızda geçen seneye göre yaklaşık %50 metrekarede bir artış gerçekleştirmiş fuar. Bunun da hem yurt içi pazardan hem yurt dışındaki tur operatörleri tarafından çok ciddi bir destek gördüğünü gördük. Bu anlamda otelciler, acentacılar, teknoloji şirketleri, herkes bir arada oldu. Tam bir birliktelik ve paydaşların bir arada olduğu bir fuar haline geldi.
Evet, aslında en ihtiyacımız olduğu dönem aslında şu anda birliktelik olmak.
Tabii biliyorsunuz bizim de biz biriz ve dirayetliyiz diye bir sloganımız var. Biz turizmi milli bir mesele olarak görüyoruz. Siyasetin çok üzerinde olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla turizm bizim can damarımız, bacasız sanayimiz. Dünyada bir T7 olsaydı, turizmin 7'si olsaydı ilk 7 içerisinde olabileceğimiz yegane sektörümüz. Dünyada ilk 5 şehirden bir tanesi İstanbul, bir tanesi Antalya. Dolayısıyla ilk 5 şehrin içerisine 2 tane şehrimizi sokmuşuz. Antalya'mızda bu yıl yaklaşık 17 milyona yakın bir turist ağırlayacak. 7-8 milyonda yurt içi pazardan geliyor. Antalya'nın nüfusunun 2,5 milyon kişi olduğunu görürsek yaklaşık nüfusunun 10 katı kadar bir turisti Antalya'da ağırlıyoruz. Muhteşem bir coğrafyamız var. Türkiye'nin en güzel yeri, bana göre dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi Antalya. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda da turizmin başkenti.
Ya bir de Limak Otelleri aslında her sene maşallah yaz kış dolu. Tabii çok büyük bir ekip ve çalışma var. Bunun başında yine siz varsınız. 9 tane otelimizde her lokasyonda inanılmaz bir atraksiyon var ve çok güzellikler var. Bu Limak Otel'in başarısını aslında nasıl bir yorumlayabiliriz?
Bu bir ekip başarısı. Bizim en büyük gücümüz istihdam gücümüz. Personelimizle, satın alma, satma, pazarlama gücümüzle birlikte 9 tane otelimizi işletiyoruz.
Limak Holding aynı zamanda hem inşaatını yapıyoruz, hem otellerin sahibiyiz, hem de işletme şirketi Limak International Hotels and Resorts. Bu anlamda baktığımızda dünyanın sayılı işletmelerinden bir tanesiyiz. Bunu da gururla yaklaşık 3000 personelimizle yapmaktan mutluluk duyuyoruz.
Süper. 2025'te inşallah güzel geçer.
İnşallah.
Buradan mesajlarınızı alabilir miyim abi?
2025 yılı biliyorsunuz, 2024 yılında birçok zorluk yaşadık. 23'te de yaşadık. Biz artık zorlukları yaşamayı bilen bir sektörüz. 2025 yılının inşallah iyi geçeceğini düşünüyorum. Barış dolu, huzurlu, sağlıklı bir yıl olsun inşallah. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılı olacak. Bizim için çok önemli. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında turizm faaliyeti yapacağız. Bu bizler için çok değerli.
Evet. Evet, var, zaten sizin varlığınız yeter. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi AKTOB Başkanı aynı zamanda Limak Otelleri Genel Koordinatörü Kaan Bey ile sohbetimizi yaptık. Ama baktığınız zaman şöyle işte Türkiye'ye böyle insanlar lazım diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.